Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyfiniz, sağlığınız hepsi yerindedir. Tam bir ay önce on üç sene yaşadığım San Francisco'dan Teksas'ın Austin şehrine taşınmamla ilgili kararımla ilgili bilgiler vermiştim. Ve tam bir ay oldu Austin'e geleli ve burası artık iyice kafamda şekillenmeye başladı. Neleri sevdim, neleri sevmedim, neler hoşuma gitmedi ve e, burada kalmaya e, karar verecek miyim? Bunlar iyice kafamda belirlenmeye başladı. Çünkü zaten bir önceki videomda da bahsetmiştim. Buraya gelirken burada yüzde elli kalırım ya da yüzde elli San Francisco'ya e, dönerim diye düşünüyordum. Yani deneme amaçlı buraya gelmiştim ama artık iyice bir ayın sonunda kafamda bunlar e, şekillenmeye başladı. Ben de sizlere bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Burasıyla ilgili, deneyimlerimle e, ilgili. Yani bu video biraz böyle benim kişisel tercihlerimle ve e, San Francisco Austin karşılaştırması, benim için hangisi daha doğru e, olduğuyla ilgili video olacak. Eğer bu çok ilginizi çekmiyorsa ne yapalım biz senin e, taşınma kararını ya da Austin'e taşınma ile ilgili pek bir e, düşünceniz yoksa ya da San Francisco ile ilgili e, taşınma kararınız yoksa bu video çok ilginizi çekmeyebilir. E, geçmenizi e, öneririm. Her neyse, konumuza e, gelecek olursak, öncelikle burada bir aydır hoşuma giden şeylerden bahsetmek istiyorum. Bunların başında şu geliyor. Zaten San Francisco'dan buraya taşınma kararlarımdan en büyük bir tanesi, sebeplerinden bir tanesi daha doğrusu, San Francisco'daki yaşam masraflarının aşırı derecede pahalı olmasından kaynaklanıyordu. Yani çok büyük paralar harcanıyordu evin kirasına, giderlerine vesaire ve buna rağmen çok düşük bir yaşam kalitesi sunuyordu San Francisco bana. Yani şöyle örnek vereyim, işte üç bin üç bin beş yüz dolar kira veriyorduk biz. Bir oda bir salon eski püskü bir dairede yaşamak için mahallesi güzeldi. Ama işte ne bileyim çamaşır makinesi bile yok. Çeşitli konforları eksik ama buna rağmen çok yüksek paralar veriliyor. Buraya gelirkenki hipotezim burada çok daha makul fiyatlara çok daha konforlu bir yaşama sahip olma niyetiyle geldim zaten buraya. Ve gerçekten de buraya geldikten sonra şu anda işte bir aydır bir tane Airbnb'de kalıyoruz. Yani geçici olarak burayı anlayana kadar ve temelli kalacağımız yere bulana kadar. Bu bile gerçekten e, bu, e, bu hipotezimi e, kanıtladı. Şu anda mesela e, yine çok büyük bir yerde kalmıyoruz geçici olduğu için. İki odalı bir yerde kalıyoruz. Ama e, nasıl bir yer? Bir ev, e, iki odası var, e, geniş güzel bir salonu var. E, daha yeni ve yapılı, e, daha temiz, bahçesi var. Yani birçok şey bir önceki San Francisco'daki yaşadığımız yere göre çok daha arttı kalitesi ve konforu ve daha hemen hemen aynı fiyatı ödüyoruz şu anda. Tabii Airbnb olmasının da bunda etkisi var. Ve asıl soru şuydu. Yani tamam, ben bunları San Francisco'da elde edemiyorum, burada elde edeceğim. Bunu zaten nispeten biliyordum. Ama bunun hayatıma olan etkisiyle ilgili aslında e, merakım vardı. Bunun gerçekten beklediğim kadar hayatıma pozitif bir katkı yapacak mı, yapmayacak mı? Onu merak ediyordum ve bu son bir ayda gördüm ki hayatıma olan etkisi benim tahminimden çok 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 daha fazla. Yani şöyle örnekler vereyim San Francisco'daki hayatımla e, kıyasla. Mesela San Francisco'da benim için park problemi inanılmaz bir büyük bir problemdi. Arabamı, San Francisco'daki en büyük problemlerden biri budur. E, zaten apartmanlarda yaşıyorsunuz ve çoğu apartmanın eğer e, zaten yok e, park yeri, sokağa park etmeniz gerekiyor. Varsa da verdiğiniz kiradan en az üç yüz dört yüz dolar ekstra bir de bir tane arabayı park etmek için ayda e, park ücreti vermeniz e, gerekiyor. Bizim zaten binada böyle bir park yeri yoktu. Biz hep e, sokağa park etmek zorunda e, kalıyorduk. E, zaten çok yoğun bir yaşam alanı olduğu için sokağa park etmek dünyanın en problemli şeyiydi. Yani bazı zamanlar oluyordu ki ben yarım saat, yirmi dakika, on beş dakika artık günün gününe ve günün saatine göre değişiyordu. Dolanıyordum, dolanıyordum ki park yeri bulayım e, apartmana e, yakın bir yerde. E şimdi bu yaşadığımız yer bir ev. Bunun kendi garajı var. Çat diye e, arabayı park edebiliyorum. Yani bu çok kulağa basit bir, e, bir şey gibi geliyor ama bizim için mesela çok büyük bir stres e, ve e, problem kaynağıydı açıkçası. Yani bir market alışverişi bile benim gözümde büyüyordu. Yani markete arabayla gitsem dönüşte şimdi dönüp dolaşacağım, araba yeri bulamayacağım. Hadi yürüyerek yakın bir markete gitsem evin orası çok yokuş. San Francisco malum yokuş bir yer. Onları taşımak çok büyük bir problem. Yokuşları tırmanmak zorunda kalacağım. Yani en ufak bir şey bile bir problem kaynağı olabiliyordu. Bir kere bu hayatımdan çıktı ve artık düşünmem gereken bir şey değil. Onun dışında yani iki oda bile olması, alanın birazcık bile genişlemiş olması beni tahminimden daha da fazla rahatlattı. Çünkü niye? E zaten malum Covid pandemi dolayısıyla evlerden çalışıyoruz. San Francisco'da işte bir oda, bir salon, bir evde tıkılıp kalmıştık kız arkadaşımla. Ee, mesela ben e, çalışma alanımı yatak odasında kurmuştum. Yani ya, hem uyuduğum yerde hem, hem uyuduğum yer hem de çalıştığım yer aynıydı. Yani uyanıyorsun, bir masaya geçiyorsun. Bu beni çok aslında e, geriyordu. Hep aynı mekanda bulunma. E şimdi daha geniş bir ortamımız var. İşte e, yatak odası ayrı, salonu ayrı vesaire. E, çalışma yerim ayrıldı uyuduğum yerden. E, bu da beni inanılmaz derecede tahminimden daha fazla e, rahatlattı. O ikisinin birbirinden ayrılmış olması e, bayağı bir iyi geldi. Onun dışında dediğim gibi buranın bir bahçesi var.
E, o kadar fazla e, hayatımı güzelleştirdi ki bu durum. Şöyle örnek vereyim. Mesela sabahları kalkıyorum. Mesela San Francisco sabah kalkınca hemen çalış, elimi yüzümü yıkayıp bir duş alıp çalışma masama geçiyordum yine aynı yerde. Şimdi burada kalkıyorum. Hemen şöyle kapının dışına çıkıp e, bahçeye geçiyorum. Bir beş on dakika orada nefes alıyorum. Zaten inanılmaz yeşil bir yer burası. E, yemyeşil ağaçlar vesaire. E, insanın içini açıyor gerçekten. O sabah böyle bir şeye uyanmak, bir hava almak, böyle yeşilliğe uyanmak, e, güzel bir havada, güzel bir atmosferde benim güne bir kere artı bir ile başlamama sebep oldu. Bu bile tek başına benim e, hayatımda çok büyük bir etken oldu. E, gün içerisinde de mesela çok yoğun bir gün, stresli bir gün geçiriyorum. Ardı ardına toplantılarım oluyor. O toplantılar arasında şöyle bir beş dakika, on dakika ne kadar vaktim varsa artık bahçeye çıkıyorum, şöyle bir hava alıyorum, yeşilliğe bakıyorum. O beni öyle bir enerjimi pat diye gün içerisinde yükseltiyor ki yani bunu yaşamadan tahmin edebiliyordum ama bu kadar etkili olacağını bilmiyordum mesela. O bakımdan gerçekten gün içinde stresimi alma açısından böyle bir bahçe ortamı olması, geniş bir alan olması benim hayatıma çok pozitif etki yarattı. Böyle bir yaşam kalitesini San Francisco'da bulmak hem zor hem de zaten finansal olarak aşırı derecede fazla para harcamanızı gerektiriyor. Burada daha erişilebilir bir konumda. Başka hoşuma giden bir şey de şu. Şu anda e, mahalle, yaşadığımız mahalle şehrin içerisinde Downtown denilen ana merkezine çok yakın Tarrytown, belki Austin'de yaşayan insanlar vardır. Tarrytown diye bir e, mahallede. Çok güzel bir mahalle, hem de şehrin e, içine çok yakın. Buna rağmen çok sakin ve huzurlu bir mahalle. Özellikle benim için, benim hayatımda e, önemli olan şeylerden biri, ben bisiklete binmeyi, kaykaya binmeyi, işte elektrikli kaykayım var, onda da video, videolar çekmiştim. Bunları binmeyi çok seviyordum, seviyorum. Bunlara binmek San Francisco'da benim için biraz problemliydi. Neden? Ee, yaşadığımız yer çok yokuştu. Trafik çok fazla var. Araba e, yoğunluğu çok fazla. Ben evden çıkıp hadi şöyle bir yarım saat e, bisikletimle dolaşayım, işte elektrikli kaykayımla dolaşayım diyemiyordum. Aşırı derecede e, tepeli yokuşlar var. E, bu, yani bunları e, elektrikli kaykayla zaten aşağı inmek ya da yukarı çıkmak imkansız. E, bisikletle e, biraz şöyle bir kendimi yormadan yarım saat e, kafamı e, boşaltayım diye çıkmak da e, beni zorluyordu. E, günün sonunda yapmıyordum bunları. E, şimdi burası o kadar sakin ve huzurlu ki böyle yoğun bir araba trafiği yok. E, çok öyle e, yokuş yok. Her gün iş sonrası şöyle bir yarım saat tamamen kafamı dinlendirmek için bisikletle sakin sakin dolaşıyorum. Elektrikli kaykayımla şöyle bir yarım saat dolaşıyorum. O beni o kadar e, modumu değiştirmeye başladı ki e, artık bundan sonra onu e, yapamadığım bir hayata dönmek açıkçası e, istemem.
Bu da benim çok hoşuma gitti. Bu tamamen kişisel tercih tabii ki. Bunun dışında burayla ilgili gelmeden önce gözümü korkutan şeylerden birisi de buranın havasıydı. Çünkü özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında çok sıcak olduğunu söylüyordu insanlar. otuz beş derece, hatta otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, kırka kadar e, sıcaklığın çıktığından, çıktığını bahsediyordu insanlar. Ben de zaten bakıyordum hava durumu raporlarından, özellikle Ağustos ayında. Biz de buraya Ağustos'un son haftası geldik. İyi ki öyle gelmişiz. Yani en sıcak halini görmüş oldum. Geldiğimiz hafta bir iki hafta boyunca otuz dokuza kadar havanın e, yükseldiğini gördüm. Bundan korkuyordum açıkçası. Fakat bunu burada gelip yaşadıktan sonra şunu fark ettim. Aşırı derecede nem yok burada. Yani biraz var nem ama e, aşırı bir nem yok. Bu da havanın boğucu olmamasına e, sebep oluyor. Ben mesela e, yirmi iki sene İstanbul'da yaşamış biri olarak İstanbul'un Ağustos ayı çok nemli geçer, onu biliyorum. Yani otuz derece bile olsa hava o nem yoğunluğundan böyle dışarı çıkıp e, çıkasınız gelmez. Hava böyle boğar, çık, adımını attığın an böyle yapış yapış olursun. Burada kesinlikle öyle bir şey yok o en sıcak anlarında. Ha tabii yani hava otuz beş dereceyken, otuz dokuz dereceyken gün içerisinde işte e, gündüz on ikide, birde, belki akşam altıya yediye kadar böyle çıkıp sokakta fiziksel bir aktivite yapamazsın. Orası öyle. Yani bir yürüyeyim şöyle bir e, sokaklarda diyemezsin. Ama ne bileyim arabayla bir yere gideceksin ya da al, akşam altı yedi oldu. E, çıkayım e, güneşin e, artık e, inmeye başladığı vakitlerde. Rahat bir şekilde e, o zaman e, hayatını burada dışarıda bir şeyler yapabiliyorsun. Yani böyle boğucu bir e, nefes alamama, işte yapış yapış olma gibi bir durum yok. Ben ondan korkuyordum. E, zaten e, şimdi Eylül ayını da devirdik. Eylül ayı boyunca da hava iyice düz, e, güzelleşti. Şu an öyle bir e, çok sıcak, işte gün içinde çıkmayalım bir durum da kalmadı. Yani mükemmel. Yani senenin e, o iki ayı herhalde öyle geçiyor. Onda da zaten gün içinde böyle dışarıda fiziksel aktivite yapmadığım müddetçe çok hayatını etkileyen bir durum yok. O korktuğum kesinlikle başıma gelmedi. E, şu anda da çok hoşuma gidiyor. Tişörtle, şortla çıkıyorsun e, Eylül ayında. Ekim ayına geldik şimdi. Bayağı bir hoşuma gitti havası açıkçası. Onun dışında bahsettiğim gibi inanılmaz yeşil bir şehir. Yani kafamızda Teksas deyince böyle çöller vesaire öyle bir stereotip e, belirebiliyor. Burası alakası yok. Yani Teksas'ın başka yerlerini görmedim tabii, bilmiyorum. Ama Austin şehri, bütün şehir yani yeşillik fışkırıyor. Bayağı şaşırdım. E, Kaliforniya'dan sonra çok güzel geldi. Kaliforniya da e, doğası çok güzel bir yer ama en büyük problemlerinden biri biraz kurak olması. O yüzden böyle bir insanı e, coşturan bir yeşilliği yok açıkçası. Burası her yerden yeşillik fışkırıyor. Ağaçlar bütün sokaklarda. O bayağı bir hoşuma gitti.
Bunun dışında bir, yani bir ay oldu e, ve tabii Covid pandemi sebebiyle de çok fazla insanlarla haşır neşir olamıyoruz ama buna rağmen mesela diyorum ya işte mahallede geziyorum, işte bisikletime biniyorum, yürüyüşler yapıyorum, kaykayıma biniyorum vesaire. E, birçok insanla e, karşılaşıyorsun. Bir sürü insan da aynı şekilde aktivitelerini yapıyor. Burada dikkatimi çeken şeylerden biri insanlar aşırı derecede cana yakın ve e, güler yüzlü. Sokakta kimle karşılaşırsam karşılaşayım mutlaka kafasını kaldırıyor, gülümsüyor. Sabahsa günaydın, işte gün içindeyse e, merhabasını diyor. Yani senin onun yanından geçtiğini algılayıp senin varlığını e, şey yapıyor, e, algılamış oluyor. Mesela San Francisco'da insanlar özellikle son beş on senede biraz böyle kültürel e, olarak bir bir değişim içerisinde gibi hissediyordum. Böyle sokakta karşı insanlar birbirinin yüzüne bakmıyor, daha gerginler. Burada tam tersi, o da hoşuma gitti mesela. Bir de tabii bunu gelmeden önce de biraz tahmin ediyordum. Yemekler gerçekten çok iyi. Yani kendine özgü birkaç buranın yemek stili var. İşte bir tanesi Texas barbeküsü etleri. Bir de Meksika'ya yakın oluşundan dolayı Meksika yemek kültürünün de çok etkisi var. Takoları çok meşhur buranın. O ikisi gerçekten şu ana kadar aşırı derecede memnun etti. E, dikkat etmesen bayağı bir kilo alırsın burada. Ha tabii buranın yani dünya mutfakları olarak ne kadar iyi olduğunu şu anda çözemiyorum. Çünkü pandemiden dolayı her yer açık değil. Ee, ama e, en ana mekanlara böyle biraz deneyince gerçekten yemek olarak çok e, tatmin eden bir yer. O bakımdan da yüzümü güldürdü. Bir de gelmeden önce çok beklemediğim bir şey, herhalde havasından dolayı, havanın daha sıcak olmasından dolayı dışarıda e, açık havada yeme içme kültürü çok yaygın. San Francisco'nun havası şey, e, sene boyunca soğukumsu olduğu için, hep soğuk tarafta olduğu için dışarıda yeme içme, yani açık havada yeme içme kültürü hiç yok. Restoranların açık havada e, bölgelerinin bulunması çok yaygın değil. Hep içerilerde yenir içilir San Francisco'da. Burası da tam tersi. Hep işte food trucklar var, restoranların açık alanda alanları var vesaire. Dışarıda e, o yeşilliğin içinde haşır neşir olabiliyorsunuz. O da benim çok hoşuma gitti. Beklemiyordum bunu. Biraz Türkiye'yi anımsattı o bakımdan. E, o da benim mesela e, hoşuma giden yanlarından bir tanesi oldu şu ana kadar. Peki hiç mi hoşuma gitmeyen yanları yok? Tabii ki de var. Bunlardan biraz bahsedeyim isterseniz. Birincisi, zaten bunu da bekliyordum. Yani şehir yapısı olarak, şehrin yayılış alanı olarak San Francisco'dan çok farklı. San Francisco daha kompakt, daha e, yoğunlukta olan bir şehir. Burası da tam tersi çok yayık bir şehir. Yani bir downtown bölgesi var. Orada bir e, yo- e, yoğunluk var. Onun dışındaki şehir tamamen geniş bir alana yayılmış. Bu da e, böyle bir yayık ve boş bir görüntü ve hissiyat e, oluşturabiliyor. Bir de şuna sebep oluyor tabii ki. Bu şehirde arabasız kesinlikle yaşanmaz. Yani yürüyerek işlerinizi kesinlikle halledemiyorsunuz. Aa, şuraya yürüyerek gideyim, işimi halledeyim diye bir şey kesinlikle yok. Mutlaka arabanız olması lazım ve birçok işinizi arabayla yapmak zorundasınız. San Francisco'da mesela işiniz, işlerinizi E, yürüyerek de halledebiliyordunuz. E, o mesela benim çok alışık olduğum e, bir şey değil ama sonuçta alışabileceğim bir şey. E, arabayla e, her iş halloluyor e, sonuçta. Bir de tabii bur- burası ile ilgili benim gözümü korkutan şeylerden biri de çok az kişi tanıyor e, oluşum. Şu anda sadece tanıdığım arkadaşım, liseden bir arkadaşım var, Cem. Onun dışında e, pek kimseyi tanımıyorum. E, ben tabii e, Türk toplumuyla da kendimi çevrelemeyi çok seviyorum. San Francisco'da çok e, sağlam bir Türk e, topluluğum vardı, tanıdıklarım vardı, arkadaşlarım vardı. E şimdi burada e, onu sıfırdan e, inşa etmem gerekecek. E tabii buradaki de Türk top, e, ne kadar fazla Türk var? Belki San Francisco'nun onda biri kadar e, Türk var. Bakalım, tabii pandemiden dolayı da yeni kişilerle şu andaki şu ana kadar tanışma imkanım pek olmadı ama zaman içerisinde göreceğiz. Bu da e, az kişi tanıyor oluşum da hoşuma gitmeyen e, yönlerinden bir tanesi ama zaman içerisinde bakalım bu değişecek mi, nasıl değişecek onu da görmüş olacağım. Peki sadede gelelim. Sonuç ne? Dediğim gibi videonun başında ve bir önceki videoda bahsettiğim gibi buraya gelmeden önce burayı bir deneme amaçlı bir gideyim bakayım. Bu şey, kafamda çeşitli hipotezler var. Hayat kalitem artacak mı? Arttığı zaman benim hakikaten mutluluk ve stres, mutluluğumu artıracak mı? Stres seviyemi azaltacak mı? Bunları merak ediyordum. yüzde elli yüzde elli diyordum. Yani yüzde elli kalırım, yüzde elli San Francisco'ya dönerim diyordum. Şu andaki görüşüm şöyle söyleyeyim. yüzde seksen beş burada kalırım. yüzde on beşte burada kalmazsam başka bir yere denerim. Kesinlikle San Francisco'ya dönmem şeklinde. E çünkü gerçekten buranın şu ana kadar hayat kalitemdeki yapmış olduğu e, güzelleşme benim stres seviyemi aşırı derecede düşürdü ve mutluluk seviyemi de çok fazla arttırdı. E, çok daha e, az yorulduğumu hissediyorum. Mesela şu anda çok fazla çalışıyorum belki saat olarak. E, üretkenliğim arttı ama yorulma seviyem e, tam tersi azaldı. Stres seviyemin azaldığını hissediyorum. Üretkenliğim arttı. O yüzden e, şu ana kadarki ver, vermiş olduğum karardan kesinlikle e, çok mutluyum. Ama tabii yanlış anlaşılmasın, bunu yapabiliyor olmamın sebebi benim şu anda kendi işimi yapmıyor, yapıyor olduğumdan dolayı işlerimi dünyanın her yerinden aslında e, aksatmadan yürütebiliyor e, olma. Böyle bir avantajım var benim e, tabii ki. Bu da unutulmasın. Bir de yani San Francisco'yu da ben kötülemek kesinlikle istemem. Hatta bunun üzerine de ayrıca bir e, video çekmek e, istiyorum detaylı olarak. Bir cümleyle söyleyeyim, yani oraya taşınmayı e, düşünen, orada tecrübe kazanmayı düşünen özellikle genç kimseler için San Francisco dünyanın teknoloji konusunda, girişimcilik konusu, konusunda en iyi üniversitesi. Yani ben eğer orada on üç sene yaşamamış olsam, şu anda kendi işimi dünyanın her yerinden yürütemiyor olsam orası zaten vazgeçilmez bir yer. Yani ben tamamen kişisel şu anda durumum için böyle bir karar aldım. Benim için bu daha uygun olduğu için böyle. Yoksa San Francisco'yu da kesinlikle kötülüyor gibi olmasın. Orası dünyanın girişimcilik ve teknoloji anlamında en iyi tecrübesinin kazanılabileceği, en iyi ortamların bulunabileceği mükemmel bir yer. Ama ben bu tecrübeleri zaten kazandım. İşimi de kurdum. O da çok şükür iyi gidiyor. O yüzden böyle bir avantajım var. Bunu değerlendiriyorum sadece. Bunu da söylemiş olayım. San Francisco'yu da kötüle, kötülemek olmasın. Evet, böyle bir bilgilendirme videosu çekeyim istedim. Eğer kafanızda sorular olursa Austin'le ilgili, San Francisco ile ilgili vesaire lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Zaten bu kadar anlattım. Biraz da mahalleyi de biraz böyle ballandıra ballandıra anlattım. Önümüzdeki günlerde biraz bisikletle, kaykayla vesaire mahallede de gezme turları çekerim. Gerçekten onları da gösteririm sizlere. Başka da sorularınız olursa lütfen yazın. Ee, bakalım te- tecrübem, e, deneyimim burada şu ana kadar böyle. Bundan sonra e, yeni deneyimler kazandıkça, yeni fikirlerim e, oluştukça burası ile ilgili tekrar paylaşmaya e, devam edeceğim. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.